Elazığ-Bingöl yolu, yol kestiler. 33 dediler ama sivil de varmış içinde. Konya'ya 7 asker geldi. 7 şehidimiz geldi. Savunmasız. Aslında o çocuklar 2 ay eğitim gördülerdi Manisa Kırkağaç'ta. Malatya'da bunları kuşatsalardı hiç olmasa 9-10 öldürürlerdi. Kendileri de şehit olurdu. Ama çok boşa gitti çocuklar. Havva Özkan, Konya doğumluyum. Çumra Seçme Köyü'nün geliniyim. 54 doğumluyum. Un fabrikasındaydı. Kalp hastasıydı. 12 sene oldu vefat etti. 3 evladım var. İlk büyüğümdü. Konya'da dünyaya geldi. Ayşe Tümen'de okudu. Mümtaz Koru'da okudu. Böyle bitirdi ilkokulu. Devam etmedi. Sanayiye gitti. Otoelektrikçisiydi. Çıraklık diploması aldı. Askere gitti. Memnundu. Memnundu. İşinden de memnundu. Çalıştığı düzenden de memnundu. Çok seviyordu askerliği. Çok seviyordu. Ama çocuğum askerliğe doyamadı. Bir gün dedi ki ben askere gideceğim dedi. Niye dedim. Vaktiyle gideyim geleyim dedi. Dükkan açacağım dedi. Biz de makul karşıladık. Sünüsünü aldı geldi. Ramazan'ı da benim elimden yapıştı. Gel şuraya oturana bak ben sana bir şey söyleyeceğim dedi. Sünüsümü aldım dedi. Ben hazır askerim dedi. Gelmezsem ağlama dedi. Gelirsem de sevinme dedi. Niye öyle dedin dedim. Orası asker ocağına kucağı değil dedi. Her şey olabilir dedi. Kendini ona göre hazırla dedi. Manisa Kırkağaç'a gitti. Çok zordu. Ayaklarının bütün bağlarını kestik, çözemedik. Donmuş kireçten, kireçlenmiş. Ayakları birbirine yapışmış. Kulaklarının üstü kemre bağlamış, yanmış güneşte. İzine geldiğinde. 2 aylık askeriydi. Ramazan'da yolladık işte kurbanda. Kurbana bir hafta kala izine geldi. Kurban bayramını görmeden de Van'a gideceklerdi. Yolda kaldılar. Otobüsle gönderdik buradan. Malatya'ya gittiler. Malatya'dan da dağıttılar Van'a. Yolda kaldılar çocuklar. Elazığ-Bingöl yolu. Yol kestiler. 33 dediler ama sivil de varmış içinde. Konya'ya 7 asker geldi. 7 şehidimiz geldi. Savunmasız.
Aslında o çocuklar 2 ay eğitim gördülerdi Manisa Kırkağaç'ta. Malatya'da bunları kuşatsalardı, hiç olmasa 9-10 öldürürlerdi. Kendileri de şehit olurdu. Ama çok boşa gitti çocuklar. İşte akşam 4 gibi falan açtı, biz çıkıyoruz diye bir daha da haber alamadık. Zaten o zaman telefonlar, ev telefonları yeni bağlandıydı. Öyle böyle ki bu şimdiki gibi şeylik yoktu, lüküslük yoktu o zamanlar. Bir kere görüştük. Ben indim Malatya'ya teslim oldum dedi. Bir de Malatya'dan çıkıyoruz dedi. Bu kadar. Başka görmedim. Vallahi benim içime de doğdu, oğlumun içine de doğdu. Gitmeden zaten beni hazırladı gitti. Bu fotoğrafı çektirmiş, bana gösterdi. Ulan oğlum dedim, nasıl yattın da çekindin dedim. Ne var dedi, niye çekinmeyeceğim dedi. Yarın dedi elbette bir gün buraya yatacağız. Ulan yatacaksın da sen gençsin, sana yakışmaz dedim. Ölüm genç koca demez anam dedi. Allah'ım hayırlı ölüm versin hepimize dedi. İşte çok geçmedi. Bayağı 20-25 gün anca geçti. Musalla taşına yattı. Neler yapmak istemezdim. Neler yapmak istemezdim. Yavrularıma doyamadan gitti. Neler yapmak istemezdim. Mektup yazıyordu. Pek telefon yoktu öyle, cep mep yoktu. Sıraya girerlerdi, öyle ararlardı. Zaten 2 mi 3 mü mektubu geldi. Başka gelmedi. 2 aylık askerdi. Ki askerliği çok istiyordu. Daha onun istediği askerliğin sevgisi içimde durur benim. Ben bir rüya gördüm. Oğlum Malatya geçirdik geldik. Ben burada oturmuyordum. Öbür evde oturuyordum. Rüyamda benim evin kuzey tarafına bir kurşun mermimi düştü. Bir cephane saplandı. Ama oraya ateş aldı, ev yıkılmadı. Böyle bir rüya gördüm. Hayırdır dedim. Kalktım. Ertesi gün bu iş başımıza geldi. Benim eşim un fabrikasında çalışıyordu. Oradakiler duymuşlar. Eşimi aldılar geldiler, saat 12 falandı.
Benim eşim de kalp hastasıydı. No, Safet niye geldin dedim. Vallahi bilmem dedi, beni hadi evine götürelim dediler, aldılar geldiler dedi. Koydular ama gitmediler. Çay koy Havva yenge, çay içeceğiz dediler. Ben çay koydum. Ben şaşırdım. Sonra baktım komşular falan duymuşlar ama ben duymadım. Sonra baktım muhtar geldi. Askeriyeden geldiler. Ne oluyor da dedim, bize ne oluyor dedim. O zaman açıkladılar. Zaten televizyonlarda altyazılarda geçmiş ama ben açmadığım için görmedim. Eşim kalp hastasıydı. Eşime çok korktum. Hiç olmasa bir silah verirlerdi. Hem yok yok yok, koruma da yok.
Koruma da mı yokmuş yanında?
Doldurmuşlar 50 neceyi. Ondan sonra götürün gidin hadi. Onlar da yolda yolu kesmişler. 300 falan varmış herhalde. Dişleri öyle 200-300 varmış.
Terörist mi?
Evet, yolu kesmişler. Sabaha kadar dağdan dağa, dağdan dağa aktarmışlar. Bir ahara koymuşlar, çocukların ayaklarına çivi çakmışlar. Yani çok eziyet. Hiç olmazsa silah verirlerdi. O zaman hiç içimden tutmazdı. Sağ kulturanlar var, anlatıyorlar. O çocuğu bir ay dağlarda dolandırmışlar. Onlar ekmek yediyse biz de yedik diyor. Onlar ne yedilerse bize de verdiler diyor. Yalnız bunda diyor şu parmaksız Zeki'nin rolü şeyi var dedi. Eli var dedi. Öcalan'a yaranmak için bizim çocukları harcamış. Öcalan'a bir hata yapmış. Ona affettirmek için bizim çocukları harcamışlar. Demişler ya bize döneceğiniz ya öldüreceğiz. Bunlar da ölümü seçmişler. Çünkü biz onları Türkiye yararlı bir evlat olsun diye yetiştirdik. Katılsaydı devlet bizim yüzümüze bakmazdı. Derdi bir terörist anası, terörist babası derdi. Bizi her yerde dışlardı. Zor oldu. 3 günde geldi. Malatya'dan, evet Malatya'dan geldi bizimki. Sabah kapının önüne çıktık. Simsiyahtı Konya'nın içi. Konya'nın içi simsiyahtı. Daha o siyahlık benim gözümün önünden gitmedi. Abim, kayınımla ablamın kocası gittiler. Onlar tanıyıp alıp geldiler. Ben görmedim. 20 yaşında gitti işte, 2 ay sonra şehit oldu. Çok hayali vardı, sevdiği kız vardı. 2 kere gittik, Bingöl'e gittik. İlk gittiğimde şu köprüde mi, şu köprüde mi derken sanki köprünün birine içimde ciğerim girdi çıktı. Oraya vardım, dedim ki böyle böyle dedim. Benim sanki o köprüde içimde ciğerim girdi çıktı dedim, o köprü dediler. Hissettim yani. İnsana malum oluyor. Anayız biz, malum oluyor insana. Malum oluyor.
33 sene oldu. Geldi geçti. Vallahi nasıl geçti? Yani ben kendimi söyleyeyim. Yediğim ekmeğin içinde, içtiğim suyun içinde, attığım adımın içinde, uyurum uykumdan beraber, uyanırım ondan beraber. Her zaman aynıyız. Ben onunla beraber otururum bu evde. İkimiz beraber otururuz. Böyle bir sıkıntıya girdim, bir içime bir ferahlık gelir, şöyle geçer gibi olur. Ona dalarım, o sıkıntımı unuturum. Bana diyorlar niye sen gülmen, yüzün asık durur. Dünyaya küstük. Bütün kader arkadaşlarımız öyle. Çok iyi görürüm. Allah var, çok iyi görürüm. Böyle evlendiğini gördüm. Yeşil bir elbise giymiş. Askeriye yeşili değil de şöyle toprak rengi gibi bir yeşil elbise giymiş. Kapıda durduğunu gördüm. Kız çocuğunu gördüm. Yani çok iyi gördüm. Ben nöbete gidiyorum diye gördüm. Daha nereye gidiyorum Mevlüt, kaç senedir görüşmezdim. Yine görüşürüz anne, ben nöbete gidiyorum dediğini gördüm. Hep böyle gördüm. Tek yaşıyorum ben. Vallahi iyiyiz. Allah'a şükür iyiyiz. İyiyim, rahatım, memnunum. Evimden koyup giden nurda yatsın. İyiyim Allah'a şükür. Kur'an'ımı okurum, namazımı kılarım. Ondan sonra sabah namazına kalktım mı Yasin'imi okurum. Yapacağımız bu. Yapacak bir şey yok. Allah'tan gelene boyun eğdik. Nurda yatsın, kabri cennet olsun, Peygamber efendilerimize komşu olsunlar. Yani iyiyiz Allah'a şükür, bir sıkıntımız yok kader arkadaşlarımız olarak da. Ama halkın gözünde çok, çok biz büyük bir maaş alıyoruz. Aslında o kadar bir şey değil bizim maaşımız. Halk öyle bakıyor bize. Vallahi şehit annesi olarak gururluyum. Gururluyum, şöyle gururluyum. Çocuklarımız PKK'ya karışmamış. Bize bir onur gurur koymuş gitmiş. Onu da taşıyoruz Allah'a şükür. Ama öyle bir şey onlara karışsalardı değil halkın arasına değil kapıdan çıkamazdım ben. Allah'ıma şükür yine iyi bir evlat yetiştirmiştik de bu mertebeyi koyup gittiler bize. Ama devlet de bizim arkamızda dursun. Vallahi devletimizden hiçbir isteğimiz, talebimiz yok. Yalnız bu PKK'larla anlaşma sağladılar. O bizi çok incitti. Gururumuza dokandı. Onlar yarın başımıza başka bir cibilliyetsiz olarak başımıza yine dönecekler. Bizlerin başına da sıkıntı, devletimizin başına da sıkıntı. Düşmandan dost olmaz.
Ermeniden dost olmaz. Biz onlara bir evlat verdiysek, hayırlı bir evlat verdiysek devlete, onlar da bize sahip çıksınlar. Biz biraz sahipsiz kaldık. Bunu hepimiz hissediyoruz. Şehit aileler olaraktan. Sizlere de Allah ömür versin. Bizleri unutmayın. Devletimize de unutturmayın bizleri. Bizler yok olmayalım. Çok olmadığımızı önümüze kestiler, yok da olmayalım.